Evet, karnımız da doyduğuna göre doğru yatağa. Gel bakalım Gül. Bakalım. Hadi ama Gül, uyuman lazım.
Vaf, vaf, vaf. Ayşe, biz uyumak istemiyoruz.
Hmm, ama Loli, büyümek için uyumanız gerekiyor.
Vaf, hayır ya, biraz daha oyun oynayamaz mıyız?
Hala oyun oynamak istiyorlar. Benim sizi uyutmak için çok güzel bir yöntemim var. Hadi birlikte bu oyun hamurlarından şekiller yapalım.
Ruff! Oley! Yaşasın! Ruff, ruff! Ruff! Ruff!
Hı? Al bakalım Gül. Sen bu hamurla oyna. Hı? Loli, sen de bu kahverengi hamurdan bir şekil yapabilirsin.
Ruff! Yapacağım! Ruff, ruff!
Ruff! Ruff!
Ruff, ruff!
Ruff!
Ruff! Yaptım işte. Ruff, ruff!
Ruff! Hı? Aferin Loli. Ben de bu mor oyun hamurundan bir kare yapıyorum. Dikdörtgen ve kare hazır. Şimdi bir de kırmızı bir üçgen yapalım.
Ruff! Ama kare koydun Ayşe.
Evet Loli. Çünkü bu kareden iki tane üçgen elde edeceğiz.
Ruff! Nasıl?
İşte böyle. Geriye daire kaldı. Onu da kahverengi oyun hamurundan yapacağım.
Loli, istersen sarı oyun hamurundan bir şekil daha yapabilirsin.
Yaparım tabii.
Vaf vaf.
Hop. Hey, bu sanki bir güneş. Uy.
Evet Loli, aynı bir güneş gibi. Bence şimdi bir ağaç yapalım. Bu gövdesi, bu da yaprakları. Gül, sence bu ağaç elma ağacı olsun mu? İşte elmalar. Vaf, vaf, vaf.
Aa, ben bir şey buldum. Bu nedir?
Loli'cim, bu bir ineğe benziyor. İstersen yapabiliriz. Vaf, vaf.
Evet, yapalım.
Vaf. Bu ineğimizin benekleri olsun. Bu bir traktör. Mavi bir traktör güzel olur. Bence bu traktörün tekerlekleri farklı bir renk olmalı. Bu kadar şekil yeter. Hadi bakalım şimdi doğruca yatağa. Vaf vaf. Ah. Kulağınız bende olsun. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Bir zamanlar güzel bir çiftlik evi varmış.
Sabahları güneş dağların arasından doğarmış. Çiftlik evinde güzel, taze meyve ağaçları varmış ve hayvanlar yaşarmış. Bu çiftlik evinde yaşayan kişinin bir traktörü varmış. Bir sabah çiftçi evinden çıkmış ve traktörüne binmiş ve doğruca yola koyulmuş. Ama ineği çok acıkmış. Ona yem vermeyi unutmuş. İnek de elma ağacına dadanmış ve bütün elmaları bir bir yemiş. Ama ineğin bilmediği bir şey varmış. Oysa çiftçi ona saman almaya gitmiş. Çiftçi bakmış ağaçta hiç elma kalmamış. Ama çiftçi yine de hiç üzülmemiş. Çünkü elma ağacını sulamaya devam ettikçe biliyormuş ki elmalar yeniden çıkacakmış. <laughs> Uyumuşlar bile. Arkadaşlar, siz anlattığım hikayeyi beğendiniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.
Siz de ineklerinizi beslemeyi sakın unutmayın.